Çok kıymetli Meclis Başkanım, İstanbul Ticaret Odası'nın çok kıymetli meclis üyeleri, değerli Genel Sekreterim, değerli çalışma arkadaşlarım, konuşmama başlarken şahsım ve yönetim kurulu adına hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yazın müjdeleyicisi olan Mayıs ayında gerçekleştirdiğimiz bu toplantımızın şehrimize, ülkemize bereketler ve hayırlar getirmesini diliyorum. Aynı şekilde milletimiz için biraz evvel önemli bir kısmını kıymetli Meclis Başkanımız da dile getirdi. Dönüm noktası niteliğindeki zafer ve başlangıçların ayı olan Mayıs ayının ülkemiz için güçlü ekonominin başlangıçlarına da ev sahipliği yapmasını özellikle Rabbül Alemin'den diliyorum. Değerli dostlar, milletimiz için en büyük dönüm noktası olan milli mücadele ateşi, Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa'nın 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkışıyla yakıldı. Amasya'dan Erzurum'a, oradan Sivas'a ve nihayet Ankara'ya uzanan bu büyük yürüyüş, bir milletin yokluklar ve imkansızlıklar içinde ne kadar büyük işlere imza atabileceğinin ispatıdır adeta. 19 Mayıs, çok sevdiği askerlik mesleğinden atılıp boynunda idam yaftasıyla Anadolu'da bir bağımsızlık mücadelesine liderlik eden Mustafa Kemal Atatürk'ün ve milletimizin bağımsızlığa yeniden doğuşudur adeta. 19 Mayıs, Kuvayi Milliye ruhunun sembolüdür. 19 Mayıs, işgalci büyük devletlere karşı ölümüne bir mücadeledir. Bu mücadele ruhu, bu müdafaa-i milliye ve Kuvayi Milliye ruhu hiç ama hiç yitirilmemeli. Bu mücadeleyi ayakta tutan değerler mutlaka ve mutlaka yeni nesillerde, gençlerde yaşatılmalı. Bu düşüncelerle beraber Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Fuat Cebesoy ve onlarca kahraman silah arkadaşlarıyla bağımsız Türkiye'den vazgeçmeyen Mustafa Kemal Atatürk'ü ve kahraman arkadaşlarını bu vesileyle bir kez daha şükranla yad ediyorum. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınızı tebrik ediyorum. Değerli dostlar, Mayıs ayına anlam katan ikinci önemli olay ise İstanbul'un fethi. Sultan II. Mehmet bir çağı kapatıp yeni bir çağ açtığı ve ebediyen Türk ve İslam dünyasına hediye ettiği İstanbul'un fethinin 571. yılının kutlu olmasını diliyorum. 29 Mayıs 1423'te İstanbul'u Türk toprağı yaparak Fatih unvanını alan Büyük Sultan ve ordusunu rahmet ve minnetle anıyorum. İstanbul'un bir şehir değil, bir medeniyet iddiası olduğunu hiç unutmadan 7'den 77'ye tüm halkımızda fetih ruhunun ilelebet sürmesi çok önemli.
Bu ay Özürlüler Haftası'nda önemli etkinlikler yapılacak. Bizler de hep beraber görev yaptığımız tüm kurumlarda özürlülerin yaşamını kolaylaştıracak, onların rutin süreçlerde, evde, sokakta, işte, sosyal donatı alanlarında gerekli hayatlarını kolay ve rahat idame ettirmeleri için gerekli adımları atmaları konusunda, atmak konusunda biz de kararlılığımızı göstermeye devam etmeliyiz. Son olarak geride bıraktığımız 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bir kez daha İstanbul İş Dünyası olarak üretimin ayrılmaz bir parçası olan emekçilerimizle dayanışma halinde olduğumuzu özellikle ifade etmek istiyorum. Emekçinin hem çalışma hayatı barışının hem de kalkınmamızın en büyük teminatı olduğunu bir kez daha paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, daha kısa bir süre evvelki dönemlerde meclis üyemiz olarak görev yapan Nuri Albayrak ve Mustafa Albayrak'ın kıymetli anneleri Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhumeye Cenab-ı Hak'tan rahmet, Albayrak ailesine de sabır ve metanet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bu arada biraz evvel de gündeme geldi. 30 nolu komitede bu ay bir değişikliğimiz var. Özcan Bey göreve başladı. Zannediyorum biraz evvel burada başkanım takdim etti. Tekrar hayırlı olmasını diliyorum efendim. Değerli başkan, kıymetli meclis üyeleri, konuşmamın bu bölümünde dünya ve Türkiye ekonomisindeki son gelişmeler ve bu gelişmeler hakkındaki görüşlerimi müsaadenizle sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünya ekonomisindeki durumu aslında büyüme zayıf olarak seyrediyor diyebileceğimiz bir döneme girdik cümlesiyle özetleyebiliriz. Çünkü küresel ekonomide çalkantılı dönemin daha uzun bir süre devam edeceği yönündeki tahminler giderek ortak bir beklentiye dönüşmüş durumda. Uluslararası kuruluşlar son raporlarda her ne kadar büyüme beklentilerini binde 1, binde 2 civarında yukarı doğru revize etseler de bu iyimserliğin son derece düşük seviyede seyrettiği bir gerçek. Birleşmiş Milletler'in en son Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nın bir raporunda yayınlanan çok kısa bir süre evvel bir veriyi size paylaşmak istiyorum. 2024 yılında dünya ekonomisinin %2,6 büyüyeceği ifade ediliyor. Bu gerçekten çok sıkıntılı ve düşük bir oran. Çünkü dünyadaki önde gelen ekonomistlerin ortaya koyduğu bir skala var. Eğer dünya %2,5'tan daha az büyürse bu durgunluğun eşiğinde olduğumuz anlamına geliyor aynı zamanda. Yine raporda yüksek seyreden faiz oranları, gelişen ekonomilerin para birimlerindeki değer kayıplarının yabancı ülkelerin para birimlerin, yabancı para biriminden borcu daha maliyetli hale getirdiğine işaret ediliyor. Dolayısıyla bu durum özellikle borçlu fakat geliri düşük olan ülkeleri büyük zorluklar içine itiyor.
Değerli dostlar, Birleşmiş Milletler verilerine göre dünyadaki küresel kamu borcu, rakama lütfen dikkat edin, 313 trilyon dolar. Bu durum özellikle gelişmekte olan ülkeler için endişe verici bir boyuta ulaştı. Gelişmekte olan 25 ülkede yapılan araştırmada vergi gelirlerinin %20'den fazlasının dış borçların ödenmesine gittiği görülüyor. Aşırı yüksek borçlanma maliyeti dünya nüfusunun %40'ını oluşturan 3,3 milyarın yaşadığı ülkelerde sağlık ve eğitim harcamalarından çok daha fazlasının faiz ödemelerine ve dış borç ödemelerine ayrılmasına neden oluyor. Aslında Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri kısa bir süre önce artan borç sorununun gelişen ve zayıf ekonomiler üzerindeki yıkıcı etkisine işaret etmiş. Bu yüzden de küresel finansal mimaride toptan reform çağrısında bulunmuştu. Ama bu muhataplar hiç ses vermedi bu çağrıya. Görülen o ki pandemiyle başlayan süreç tam bir borç felaketine dönüştü. Çünkü dış borcu ödeme yükü birçok ülkeye kendi halkına yatırım yapmak için adeta hiçbir şey bırakmadı. O yüzden Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere sürdürülebilir kalkınmalarına destek olmak amacıyla uygun maliyetli ve uzun vadeli yıllık 500 milyar dolarlık bir finansman sağlanmasını talep etti. Gerçek şu ki pandemi sonrası dönemde devasa bir borç yükü oluşturan küresel ekonomi uzun yıllar ortalamasının altını işaret eden bir yavaşlama periyoduna çok, çok net bir şekilde girdi. Pandemiyle beraber açığa çıkan kırılganlıklar eşitsizlikleri artırırken küresel ekonominin geleneksel yapı taşlarını da adeta yerinden oynattı. Değerli arkadaşlar, dünyada neler olup bittiğini bilmek evimizde sürecin nasıl olacağı anlamında bizim için çok önemli. Küresel ekonomiyi tekrar dengeye getirinceye kadar sürecek bu dönemde bir yavaşlama yaşayacağımızı biraz evvel ifade ettim. 2030'a kadar olan ekonomik görüşümde IMF'ye göre büyüme rakamı ancak 2,8'e çıkacak. Pandemi öncesi son 30 yılın ortalaması 3,8. Dolayısıyla dramatik bir işaret. İki rakamı birbirine bölersiniz yaklaşık %40 düşme var büyüme rakamlarında. Dolayısıyla bu süreç bize evdeki hesabı çok ama çok iyi yapmamız gerektiğini söylüyor. Evi kastederken aile bütçesi, şirketimizin bütçesi, görev yaptığımız kurumların bütçesi ve devlet bütçesi hepsini beraber kastediyorum. Dünyadaki çatışmalar azalacağına artıyor. Rusya-Ukrayna savaşı bir türlü bitmedi. Cepheler genişleyerek devam ediyor. Orta Doğu'daki çatışma halinin nereye evrileceği tam olarak kestirilemiyor. Çin ekonomisinin büyüme performansına dair ciddi belirsizlikler var. İklim krizi kaynaklı felaketler giderek daha ağır bir bilanço oluşturuyor.
Açık ve gizli korumacılık bütün dünyada yükseliyor. Dolayısıyla dünya çapındaki riskler artmaya devam ediyor. İstikrarlı ve sürdürülebilir bir büyüme ve bunu sağlayacak yapısal reformların yapılması şu aşamada tüm önemli ekonomistlerin önerisi. Türkiye kısa bir süre evvel yeni bir kalkınma hikayesini yürürlüğe koydu. Hepimiz hatırlıyoruz. Gelişmekte olan birçok ekonomi gibi Türkiye ekonomisi de pandemi sonrası dönemde çok ciddi sıkıntıları göğüslemek zorunda kaldı. Yüksek enflasyon ve diğer olumsuz gelişmeler ekonomik aktiviteyi yavaşlattı. Bir de bunun üzerine bir deprem felaketi yaşadık. Arkasından iki seçim geçirdik. Şimdi yeni ekonomik programın yeni bir kalkınma hikayesine dönüşmesi gerektiği bir döneme girdik değerli arkadaşlar. Dünya ekonomisindeki olumsuzluklar sürdürülebilir bir büyüme gerçekleştirmek için yüksek teknolojiye dayalı üretim ve ihracat stratejisi geliştirmemizi adeta zorunlu hale getiriyor. Biz Türkiye'nin sadece rakamsal büyümeyi değil, gerçek refahı tesis edecek kalkınma hikayesi yazacağına inanıyoruz. Ama bunun için yapmamız gerekenler var. Burada iki temel unsurun iyi yönetişim ve kaynak harcama dengesinin doğru oluşturulması olarak görüyoruz. Bu kapsamda yatırım ortamını iyileştirecek iklimin tesis edilmesi çok önemli. Eğitim sisteminin yüksek teknolojili üretim ve mesleki eğitimi güçlendirecek şekilde yeniden kurgulanmasını öneriyoruz. Rekabetçi üretim desteklenmeli, denk bütçe çok önemli ve son olarak altını çizerek ifade ediyorum, yapılması gereken hukuksal reformlar bir an önce hayata geçirilmeli. Mevcut ekonomik programın iyi çalışması gelecek için bizi ümitlendiriyor. Son gelişmeler de bu beklentilerimizi artırıyor. Ayrıca uluslararası kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen not artışları enflasyonla mücadele ve finansal istikrar programına güveni adeta uluslararası platformda teyit ediyor. Diğer taraftan son günlerde hem IMF hem de Dünya Bankası yetkililerinin yaptığı Türkiye'nin doğru yolda ilerlediği yönündeki beyanlar programın uluslararası alanda da kabul gördüğünü ortaya koyuyor. Bunları çok önemsiyoruz. Bu bize iki fayda sağlıyor. Türkiye'nin ve Türk şirketlerinin yurt dışı borçlanma maliyetini aşağı çekiyor. Diğer tarafta da yabancı yatırımcı girişinde önemli bir katalizör işlevi görüyor. Bunlar birleşik kaplar gibi birbirleriyle bağlantılı. Gerek yabancı sermaye girişi gerekse dış kaynaklı maliyetlerdeki ucuzlama da döviz kurundaki oynaklığı daha da azaltacak. Dolayısıyla kur kaynaklı enflasyonu baskılayacak.
Arkadaşlar, bir başka konuda Mart ayından sonra Nisan ayında enflasyonun yüksek gelmesi bazı tartışmalara yol açtı. Merkez Bankası da bugün açıkladığı enflasyon raporunda, bugün başkanımız bir toplantı yaptı ve açıkladı. Yıl sonu itibariyle %36 olarak öngörülen enflasyon tahminini %38'e yükseltti. Merkez Bankası'nın yaptığı bu yukarı yönlü güncellemenin ekonomik programın başarısına gölge düşürecek bir boyutta olmadığını öngörüyoruz. Bilakis piyasa koşullarını eş zamanlı olarak programa ve hedeflerine yansıtan bu dinamik ve tutarlı yaklaşım hem yurt içi hem de uluslararası piyasada ekonomi programına olan güveni pekiştirebilecek. Ayrıca bugün Merkez Bankası'nın toplantısında verilen mesajları da güven tazeleyici olarak görüyoruz. İnanıyoruz ki döviz kurundaki artışların hem de sıkılaştırmanın gecikmeli etkileriyle beraber iç talep koşullarındaki direnç gittikçe zayıflayacak ve bu alandaki yavaşlama önümüzdeki dönemde daha da belirginleşecek. Bununla beraber uzun zamandan beri bozulan fiyatlama davranışlarının düzelme eğilimine girebilmesi için etkili ve hedef odaklı bir maliye politikasının devreye girmesi çok önemli. Değerli arkadaşlar, enflasyonun Temmuz ayı ile birlikte baz etkisinin de desteğiyle zirve seviyesinden hızla aşağı çekilmesini bekliyoruz. Böylece Türkiye dezenflasyonist bir sürece girmiş olacak. Ama burada bir hususun özellikle altını çizmek istiyorum. Enflasyonun baz etkisiyle yıllık bazda düşüyor olması önemli olmakla beraber asıl takip edilmesi gereken veri aylık enflasyon oranları. Diğer tarafta önemle üzerinde durduğumuz bir husus da daha evvel birkaç defa ifade ettiğimiz gibi, pek de galiba bizim dışımızda da ifade eden yok. Döviz kuru ile enflasyon arasındaki korelasyon bozulmamalı. Enflasyonla mücadele ederken aynı zamanda ihracatçının rekabetçiliğini zora sokacak ve ithalatın cazibesini artıracak kur politikasının oluşturmakta olduğu riskleri de yakından takip etmek ve bu konudaki tedbirleri de sürekli ve etkili bir şekilde almak yöneticilerimizin mutlaka dikkate alması gereken bir beklentimiz. Değerli dostlar, İsrail'in Gazze'de sürdürdüğü insanlık dışı katliama tepki olarak Türkiye bu ülkeye yönelik aldığı ihracatı kısıtlama kararı ticaret yasağına dönüştürdü. Hemen belirteyim, Türkiye'nin İsrail'e yönelik ticaret yasağı örnek bir davranış. Devletimizin aldığı ve alacağı bu yöndeki tüm tedbirlerin sadece iş dünyası olarak değil, vicdan sahibi insanlar olarak da yanındayız.
Elbette her zamankinden daha çok dövizi ve daha çok ihracatı konuştuğumuz bir dönemde bir ülkeyle ticareti kesmek kolay alınabilecek bir karar değil. Hele bu ülkeyle ticaretimiz ciddi anlamda artı veriyorsa. Ancak Türkiye Devleti bir kez daha milyar dolarlardan değil, insanlıktan ve mazlumdan yana olduğunu göstermiştir. Bu kararlı tavrın İsrail'in Filistin'e yönelik soykırıma varan saldırısını en kısa zamanda sona erdireceğine inanıyoruz. İsrail ile ticaretin tamamen durdurmamızın amacı bu ülkeyi kalıcı ateşkese zorlamak ve Gazze'ye kesintisiz yardımların bir an önce başlamasını sağlamak. Dolayısıyla diyoruz ki ticaretin yeniden başlaması İsrail'in atacağı adımlara bağlı. Bu vahşete daha fazla seyirci kalmayı insanlık onuruyla bağdaştıramayan ülkeler de İsrail yönetimine karşı harekete geçmeli. Onlar da benzer karar alarak daha fazla kan akıtılmaması için katkı vermeli. O bakımdan Türkiye'nin bu kararlı tavrının dünyaya örnek olmasını diliyoruz ve bekliyoruz. Kıymetli başkanım, değerli arkadaşlar, açılış filmimizi izlediniz. Arkadaşlarımdan özellikle rica ettim. İstanbul Ticaret Odası'nın yaptığı her faaliyeti burada göstermeleri çok önemli. Çünkü sizler odamızın faaliyetlerinin hepsini takip edemeyebilirsiniz. Zira neredeyse 7 gün 24 saat çalışan bir kurum gibiyiz. Bu çalışmaların büyük bir bölümü de görünmeyen tarafta kalıyor. Dolayısıyla en azından siz kıymetli meclis üyelerimize biz bunları paylaşmak, aylık olarak düzenli ve kapsamlı bir şekilde paylaşmak istiyoruz ve bunu size yapılanları sunmak istiyoruz. Filmde izlediğiniz iki faaliyetimizin ben de konuşmamda özellikle altını çizmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi kadınlarımızla ilgili. Özellikle önümüzdeki pazar Anneler Günü'nü, şimdiden tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ahirete intikal eden annelerimize de Rabbimden rahmet diliyorum. Hatırlarsınız Mart ayında da Dünya Kadınlar Günü'nü kutladık. Özellikle bu iki günde kadınların bizim için öneminin ve vazgeçilmezliğinin altını çiziyoruz. Kadınlar aynı zamanda girişimcilik dünyamızın da vazgeçilmezi, ekonominin de kurucu öğesi. Bu bilinçle hareket eden odamızda geçen ay Türk Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği Kadın Girişimciler Komitelerini ve üyelerini ağırladık. Hem genel kurullarını yaptık hem de iş forumlarını gerçekleştirdik. Meclis üyemiz Hatice Günel Kal hanımefendinin de yer aldığı toplantılara Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kadın başkan ve temsilciler iştirak etti. Türkiye Oda ve Borsalar Birliği Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu da aynı zamanda Türk Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği Başkanı sıfatıyla bu toplantıya katıldı. Bu meclis çatısı altında Türk dünyasından kadın girişimcileri bir araya getirmiş olduk.
Bizim bir kez daha Altayların kadın ruhu ile Anadolu'nun kadın ruhunu buluşturmaya ihtiyaç duyduğumuzu buralarda görmüş olduk. 21. asrın Türk asrı olmasını istiyorsak, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılın birincisinden daha parlak olmasını arzuluyorsak bilmeliyiz ki bu hedeflerimize ancak ve ancak Türk kadınının gücüyle, katkısıyla ulaşabiliriz. Değerli arkadaşlar, ikinci olarak da Hannover Sanayi Fuarı ile ilgili size kısaca bilgi vermek istiyorum. 75 yıl evvel başlayan bir fuar. Aslında tabii Almanya'nın çok güzel bir, enteresan bir politikası. İkinci Dünya Savaşı'ndan yıkılmış çıkan Almanya, hemen arkasında bütün Almanya'yı işte bugüne kadar devam edecek bir fuar ülkesi haline getiren bir politika devreye girdi. Ve bunun ilk örneği de Hannover'de atıldı. 75 yıllık bir fuar. 32 yıldır İstanbul Ticaret Odası burada milli katılım organize ediyor. 22-26 Nisan tarihleri arasında bu fuara 153 Türk firması katıldı. Bunların 81'i milli katılım kapsamında İstanbul Ticaret Odası tarafından organize edilerek oraya götürüldü. Bu sayede Türk şirketleri bu fuarda Almanya ve Çin'den sonra hem sayı itibariyle hem de alan itibariyle 3. sırada yer aldılar. Biz de orada bütün kendi konularına göre firmalarımızı konumlandırdık ve 5 ayrı holde yerimizi aldık. Bu sene fuar teması sürdürülebilir endüstriye enerji veriliyor olarak benimsenmişti. Endüstriyel dönüşüm fırsatlarının çekim noktası olan fuarda Türk firmaları da sıra dışı ve inovasyona dayalı ürünleriyle yer aldı. BTM'den 3 girişimci, Teknopark İstanbul'dan da 4 girişimci burada yer aldı. Birçok fuarda olduğu gibi hem BTM'den hem de Teknopark'taki firmalarımızla fuarlarımıza taşımaya devam ediyoruz. Verimli bir fuar oldu. Çok güzel bağlantılar yapıldığının bilgisini aldık. Firma sahibi ve temsilcilerinden pozitif dönüşler aldık. Bu dönemlerde sizlerin bize verdiği imkanlarla fuarlara her zamankinden daha çok önem veriyoruz. İnşallah bunun karşılığını hem firmalarımız hem de ülkemizin alacağına olan inancımızı da bu vesileyle paylaşmak istiyorum. Değerli dostlar, konuşmamın son bölümünde size birkaç güzel haber vermek istiyorum. Özellikle İstanbul Kongre ve Ziyaretçi Büromuzdan hafta başında güzel bir haber aldık. Bildiğiniz gibi İstanbul'da geniş davetli grubuna sahip kongrelerin yapılması için büyük gayret gösteriyoruz. Daha evvel de ifade ettiğim gibi bu kongreler çok önemli çünkü bu kongreler sayesinde İstanbul'a o sektörle ilgili dünyadaki en yüksek kamuda ve özel sektörde ağırlığı olan insanlar geliyorlar. Onları ağırlıyoruz. Bu hafta başı Washington'da bulunan ekibimiz 2000 katılımcının olacağı Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Emlakçılar Birliği 2025 Kongresi'nin İstanbul'a yapılması kararını aldırttı. Böylece bu sene yürüttüğümüz çalışmalar neticesinde 2024 yılı içinde 12.800 katılımcı 6 uluslararası kongreyi şehrimize kazandırdık.
Ev sahipliği bu yukarıda bahsettiğim kongre ile ilgili özellikle gayrimenkul komitemizle beraber çalıştık. Sektör olarak onlar da katkı verdiler. Böylece Türk emlakçılık sektöründe dünyaya açılmasına önemli bir katkı yapabileceğimizi düşünüyoruz. Burada kongre ve toplantı sektörünün uluslararası alanda en önemli kuruluşu olan Uluslararası Kongre ve Toplantılar Birliği, ICCA diye kısaca ifade ediliyor. Akdeniz Bölge Toplantısı da inşallah Haziran ayında İstanbul'da yapılacak. Ev sahibi İstanbul, bizim kurumumuz olan İstanbul Kongre ve Ziyaretçi Bürosu. Biliyorsunuz ki turizm Akdeniz çanağının kalbi İstanbul. Dolayısıyla bu sayede Akdeniz'in bütün bu turizmin kalbi de İstanbul'da atıyor olacak. Bu toplantıya ICCA üyesi kongre büroları, kongre organizasyon firmaları, destinasyon tanıtım ofisleri ve sektör profesyonelleri katılacak. Dolayısıyla Türk turizm sektörü adına da çok önemli bir toplantı olacağını düşünüyoruz. Burada da Türkiye'de bu konuda faaliyet gösteren önemli paydaşlar hepsi bu toplantıda beraber olacak. Zaten onlarla beraber yürüyoruz. Değerli arkadaşlar, Teknopark İstanbul savunma sanayinde çok ciddi bir ekosistem oluşturdu. Her geçen gün daha da güçlenip büyüyor Teknopark'ımız. Türkiye'nin derin teknoloji merkezi haline gelen Teknopark İstanbul, patentli startuplara sahip teknoparklar arasında bu yıl yine üst üste dördüncü kez birinci oldu ve dördüncü kez zirveyi bırakmadı. Teknopark İstanbul 95 patentli startup'a ev sahipliği yaparak sıralamada açık ara birinci geldi. Burada ciddi bir ivme var. 2020'de 52, 2021'de 68, 2022'de 77 firmaydı. İvmemiz de sürekli yukarı doğru yükseliyor. Dolayısıyla Teknopark İstanbul'un öncelikle şehrimiz ama aynı zamanda ülkemiz için de çok önemli bir kurum olduğunun altını çizmek istiyorum. Teknopark İstanbul geçen ay ikinci bir ödüle daha layık görüldü. Girişimcilik dünyasının en önemli ödüllerinden biri olan Startup Centrum Girişimcilik Ekosistemi 2023 ödüllerinde yılın Teknoparkı seçildi. Yine ifade etmek isterim ki Teknopark İstanbul'da biz girişimcilik, teknoloji üretimi, Ar-Ge gibi konuların yanı sıra güçlü bir eğitim politikası da yürütüyoruz. Biliyorsunuz burada siber güvenlik lisemiz var. Aynı zamanda yapay zeka lisesi kurulumu için çalışmalara başladık. Kuluçka merkezimizle başlayan girişimciliğe ve yönelik eğitim çalışmalarımız yaygınlaşarak devam ediyor. Kuluçka merkezimiz Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu ile işbirliği içinde girişimcilik ve iş dünyasına yönelik uzaktan eğitimleri de bu arada sürekli olarak gerçekleştiriyor. Yine Aselsan'ın katkılarıyla savunma sanayilerine odaklanan girişimlere yönelik bir hızlandırma programı da devreye girdi.
Değerli arkadaşlar, Teknopark İstanbul ile beraber gerçekten biraz evvel ifade ettiğim gibi hem İstanbul hem de Türkiye'ye büyük değer katıyoruz. Dolayısıyla İstanbul Ticaret Odası meclis üyeleri olarak bu kurumla ne kadar gurur duysanız azdır. Bunu da ifade etmek istiyorum. Üniversitemizin, İstanbul Ticaret Üniversitemizin eğitim kalitesinin yükseltilmesi için mütevelli heyetimiz, rektörümüz ve akademisyenlerimiz aralıksız çalışmalara devam ediyor. Bu kapsamda belli bölümlerimiz uluslararası akreditasyon aldılar. 4 yıl boyunca geçerli olacak bir akreditasyon süreci olumlu olarak tamamlandı. İletişim Fakültemizin medya ve iletişim ile halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümleri de İletişim Eğitimi Değerlendirme Kurulu Akreditasyon Kurulu'nca akreditasyon verildi. Diğer taraftan üniversitemiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız ve yer paydaşlarla beraber bir yazılım, ticaret yazılımcı akademisi ve istihdam merkezi projesini de hayata geçiriyor. Biliyorsunuz bir 1 milyon yazılımcı üretme projemiz vardı. Buna bağlı olarak biz de burada bir ucundan bu işi tuttuk. 2000'den fazla müracaat oldu. Akademi çok kısa bir süre sonra devreye girecek ve biz de bu Türkiye'de yazılımcı yetiştirme süreçlerine katkı vereceğiz. Biraz evvel ben de çok kısa söylemek, ifade edeyim. Meclis Başkanımız detaylı olarak bahsetti. İnşallah sizleri de İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde yapacağımız okuma etkinliğimize ben de davet etmek istiyorum. Değerli dostlar, hem Teknopark İstanbul'da hem de Bilgi Ticaretleştirme Merkezimizde yer alan startuplarımızın dünyaya açılmasını çok önemsiyoruz. Bu arada biraz evvel ifade ettim, Hannover Messe gibi uluslararası fuarlara da onları taşıyoruz. Son fuarda 3 girişimimizi oraya taşıdık. Diğer tarafta BTM'de sürekli güzel haberler alıyoruz. Orada çok önemli girişimlerimiz artık milyon dolarlık yatırımlar alıyorlar. Bir yatırımcı yerli atık yönetimi platformu girişimi olan Swatchloop Founder One'dan yatırım aldı. Yine teslimat çözümleri üreten İletmen 850 bin dolar yatırım aldı. Yapay zeka destekli süreçler kurgulayan Postibay 900 bin dolarlık değerleme ile yatırım sürecini tamamladı. Dolayısıyla burada böyle önemli neticeler aldıkça biz de gerçekten çok mutlu oluyoruz. İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'nde çok önemli bir adım attık arkadaşlar. Bizim açımızdan çok stratejik bir adım. İki tane Türkiye'nin iki önemli savunma sanayi fuarı var. Bir tanesi zaten İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'nde yapılıyordu. Saha İstanbul'un bir organizasyonu olarak. Şimdi uzun zamandır eski dönemlerde yine İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'nde yapılan, sonra başka bir fuar merkezine giden İDEF Savunma Sanayi Fuarı 2025 yılından itibaren yine Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı ile yaptığımız Uzun soluklu bir görüşme ve müzakere sonunda tekrar İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'ne geldi. Dolayısıyla bu dünyanın en önemli 4 savunma sanayi fuarından biri. Bu anlamda hem fuar merkezimize bir katkı sağlayacak hem de fuar merkezimizin prestijini yukarı doğru çekecek. Ben bu süreçte bize destek veren Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı Genel Müdürü Bilal Topçu'ya ve İDTM Genel Müdürümüz Haluk Kanca'ya da huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Fuar alanları ile ilgili biliyorsunuz yeni bir fuar alanı sürecimiz vardı. Bununla ilgili hem ilçe belediyemizde hem de Büyükşehir Belediye'mizde ruhsat süreçlerimiz devam ediyor. Zemin etüt çalışmaları tamamlanmak üzere. İnşallah çok kısa bir süre evvel ruhsat çalışmalarını alıp inşaatımıza başlayacağız. Ve buradaki en önemli hedefimiz 2026'nın ortasına kadar, yani bu dönemin sonundan evvel buradaki projeyi inşallah hayata geçirmek. Değerli dostlar, 25 Mayıs 1983'te kaybettiğimiz Şairler Sultanı unvanına sahip Necip Fazıl Kısakürek'ten bir alıntıyla konuşmamı bitireceğim. Tereddüt edersen bacakların seni taşımaz. Yürüyeceğim de bas ve yürü. Cenab-ı Hak'tan hayırlı her işimizde tereddüt etmeden bize yürümeyi nasip etmesini, üyemiz, odamız, ebedi Türk yurdu güzel İstanbul'umuzun ve ülkemiz için yapacağımız her hizmet ve faaliyette bizi kararlı ve başarılı kılmasını diliyorum. Bu temennilerle sözlerimi bitirirken hepinizi şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.